Arkadaşlar al ömrümü şimdi sizler için geliyor. Beğenenler lütfen kalp bırakabilir misiniz? Lütfen. çekip gidersen Gidip de bir daha dönmeyeceksen Al ömrümü koy ömrünün üstüne Senden gelsin ölüm başım üstüne Al ömrümü Koy Üstüne Senden gelsin Ölüm başım Üstüne Gidip de bir daha dönmeyeceksen Yüreğimi koy içine Senden gelsin ölüm başım üstüne Senden gelsin ölüm başım üstüne Al ömrümü koy ömrünün üstü. Senden gelsin ölüm başı